Bakalım dün neler gördük neler. Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabına erişim engeli getirildiğini, ardından Ekomod akımı yapan kullanıcıların profil resmine İmamoğlu parodileri koyduğunu gördük. Anayasa Mahkemesi'nin başıboş sokak köpeği yasasının iptal istemini reddettiğini gördük. Özgür Özel bunun üzerine biz cinayet işlemeyiz şeklinde bir açıklama yaptı. elli üç yıl önce uzaya fırlatılan bir kapsülün bu hafta sonu dünyaya düşebileceği haberini gördük. Düşme ihtimali olan yerler arasında Türkiye'de var. Şaşırmadık. Zaten gökten şey yağsa bize şey düşer. Vatikan'da ikinci tura kalan papalık seçiminde Amerikalı Robert Francis Prevost seçildi. Sandıkları terk etmeyin uyarısı yapan muhalif adaydan ilk açıklama geldi. Papam kazandı. Hadisenin bu aralar sosyal medyada çok üzerime geliyorlar
But guess what? You can't bring me down. Never.
dediğini gördük. Neden bunu dediğini we don't understand ama kesin she has got bir bildiği. Bitcoin'in yüz bir bin üç yüz kırk dolar, doların otuz sekiz lira altmış iki kuruş, euronun kırk üç lira elli dört kuruş, gram altının dört bin yüz on üç lira olduğunu gördük. Bakalım yarın neler göreceğiz neler.